Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir sanalika videoma hepiniz hoş geldiniz. Hatırlıyorsanız arkadaşlar en son bir iki ay önce bir video atmıştım. Ve şimdi on dakika önce oyuna tekrardan geri döndüm. on dakika önce oyuna geri döndüm ve ben de bulunan birkaç şeyler vardı. Onlarla bir kombin yaptım hemen. Şuraya bir Facebook sayfamızı yazalım. Bak Facebook niye eksik burada? Aa, yazılmıyor. <laughs> Onlar eksik. Diamond Club üyeliğimiz duruyor arkadaşlar. Diamond Club üye... Aa, Yiğido da burada. Oo kankam. Videodayım, iyi. Sen ne yapıyorsun? İyi de sen <laughs> İyi de sen yaşıyor musun? Ne yazmış, ne yazmış? Videoda mısın şu an? Evet Yiğido. Arkadaşlar Yiğido da çok yakın arkadaş. <laughs> Direkt abone oldu ya. Çok seviyorum Yiğido ya. Çok seviyorum harbiden. Onunla da zaten yakında bir video gelecek. Belki gelir yani, belki gelmez. Yanındaki bu da arkadaşlar oyuna girdiğim anda aktif olarak gördüm. En yakın arkadaşımdır bu da. Hatta like atmayı unutmuşum ben ona. Vay be. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse attık like'ımızı, sıkıntı yok. Efendim efendim. <laughs> Çok iyi bir insan gerçekten. Ay, iyi de tanıyor beni tabii bak. <laughs> Neyse. Burada da Nikes diye bir arkadaşımız var. O göstermemi istedi. Ayda yılda bir kere giriyormuş. Sana bir like atayım hemen. Sen de e, ne diyeyim? Abone ol bana. <laughs> Çok iyi bir insansın. Tamam tamam iyi de. Tamam iyi de. <laughs> İyi de abartma. Bu arada bakın on dakika önce falan başladım oyuna. <laughs> Şimdi gülücük atayım da üzülmesin şimdi. Gülücük atmayınca abi millet üzerine alınıyor. Bu oyun da böyle bir oyun. Mesela bir şey dediğinizde sonunda şey böyle gülücük atmalısınız arkadaşlar. Yoksa millet üzerine alıyor. Alınıyor. Ee, kankacım. Ne diyor? Yiğido kaple he. Vay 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 vay. Hal, he, nerede lan o? Nereye geliyor o kıyafet? Eşya çantama mı geliyor? Takmak istemiyorum. Ya kardeşim. Sen ne kral adamsın ya. <laughs> Çıktı lan oyundan. Neyse yazdık ya. Aman. Ee, dur. Brutal diyeyim. Brutal. Brutal World. Canım. Ben caddeleri gezeceğim. Görüşmek üzere. Klavye sesinden dolayı özür diliyorum arkadaşlar. Klavye, klavyem çok kaliteli olduğu için. Geleceğim birazdan. Tamam mı? <laughs> Hakan yirmi bir yaşındasın. Lan Yiğit arkadaşlıktan silmiş. Bir de arkadaşım olacak. Lanet olsun Yiğido. Yiğido bir de kaç yıldır tanışıyoruz seninle lan. Yazıklar olsun sana. Harbiden yazıklar olsun. Diamond göndereceksin herhalde. Sanalika'ya geri dönüşümün şerefine. <laughs> Arkadaşlar bu arada yirmi k paramız, dört yüz elli de diamond'ımız var. Fakirleşmişsin. Fakirleşmişsin kardeş. <laughs> Arkadaşlar tabi uzun süre girmeyince silmesi normal arkadaşlıktan. Kaç tane arkadaşımız kalmış bizim?
doksan üç tane lan, yüz küsür arkadaşımız vardı, doksan üç tane kalmış. Neyse canları sağ olsun. Diamond Club'ın kaç gün kaldığına bakacaktık. yüz on altı gün dört saat kırk iki dakika kırk saniye on beş salise. Tamam. Envanterimizde arkadaşlar sınırsız ne vardı? Mekanik eldiven vardı. Nerede o sınırsız? Gerçi Allah'ım üçüncü sayfa vardı. üçüncü sayfada bir şey yok. Nerede lan benim meka-, mekanik eldivenim? Mekanik eldiven vardı. Heh. De şu sınırsız arkadaşlar, süresiz. Onu satabilirim. Nasıl satılıyor bilmiyorum. Lan hiç de ticaret yapmadım. Abi böyle sağ tıklayıp ticaret açmadım. Burada mı takas yap? Takas başlat. Bu işlemi, ha, V I P olmak lazımmış. Bende V I P yok ama Diamond Club var. Belki bütün V I P'leri çeker miyim, çekmez miyim bilemem. Ya o değil de ben hala, tamam mı, bakın kıyafetlerimde şöyle bir fakir kıyafetlerimiz var. Yeni bir kıyafetleri alacağım. O yüzden bir, e, V I P çekmem lazım benim. Şu ayarlardan performans modunu açalım. Bir boka yaradığı yok aslında da bir açalım sadece yani. bin yüz on şey, hatırlıyorsanız en son sekiz yüz yedi yüz dislike vardı işte. Sonra bir diğer videoda bin like falan yapmıştım. Şu anda da bin yüz yetmiş yedi like'ımız var. yetmiş iki dislike var. Dislike yüzden sonrası arkadaşlar fazlaya kaçıyor. O yüzden yetmiş iki bile çok iyi yani şu anda. yüzden fazlası arkadaşlar kesin bir bokluk vardır yani. Ama yüz mesela adamın on k like'ı vardır, yüz olması normal. Ama şu an ben binim ve binde yetmiş olması iyi. iki binde yüz olabilir bak mesela, iki binde falan. dört binde de iki yüz. Yani öyle öyle. Hesaplaya hesaplaya gidebiliriz. Ee, şey diyecektim ben. Oyuna tekrardan döndüm. Haberiniz olsun. Oynayacak mıyım? Konuşuyorum, videodayım. Nereye gideceğim? <laughs> Allah Allah. Nereye gideceğim ben? Yanındayım. Allah Allah. Kendi kendime de konuşmak çok saçma biliyor musunuz arkadaşlar? Yanımızda şimdi bir Discord'dan biri olacaktı. Bu arada Discord sunucumuza bakın, kesinlikle katılın. Kesinlikle Discord sunucumuza katılın. bin kişi var bak Discord'da. Oyunda zaten kaç kişi var? dokuz yüz kişi. bin kişi bizim Discord'umuzda var zaten. Hepsi sanalika oyuncusu. Gelin siz de katılın abi. Bu kadar basit. Trolleme videosu da eskiden çok çekiyorduk. İlklerde hatta. Eskiden de ilk. Birkaç yıl önce yani. Belki de daha fazla uzun süre. Yani şu bile yani ünlem fısıldıyor bile tutuyordu da artık onun şeyi kalmadı yani. Esprisi kalmadı beyler. Bayanlar. O yüzden yapmıyorum bile. Bu arada ben şimdi bunları ben harcadım ya. Bunlardan bir tane daha almam lazım arkadaşlar şapkadan. Şapkamız nerede? Burada mıydı şapkalar? Neredeydi? Heh, bir tane bu şapkadan alacağım şimdi. Bir tane bu gözlükten alacağım. Ayakkabı, ışıklı ayakkabı şeyde satılıyordu sanki ya. E, alışverişte A V M'de satılıyordu. Sommer Thailand'de şeydi, Diamond Club'da da onun için de Gold V I P gerekiyor. Bu arada V I P fiyatları ne kadar abi? yirmi üç liraymış. Abi bu güzel işte bak, ucuz ha. Kaç yıldır aynı.
Düşünsenize şimdi bakın hesap yapacağım. Burada kaç lira şimdi? on dört lira, tamam mı? Hesap makinesini açıyorum şimdi. Bir dakika. on dört. Bir kişinin V I P çektiğini düşünelim, bütün V I P'leri. on dört artı, tamam mı? on dört artı. Ondan sonra on dört artı diyoruz. Ondan sonra yirmi dört artı, yirmi dört artı, otuz dokuz artı, otuz dört artı yüz on bir lira. Bakın yüz on bir lira buraya gidiyor arkadaşlar. Tamam, yüz on bir lira burada. Bir dakika, yüz on dört lira. Aynen yüz on dört lira buraya gitti. yüz on bir lira pardon, yüz on bir. Bunun bin kişi oyun oyuncusuysa, e, yüz kişiden mesela yüz on bir lirayı kaça çarpalım? dokuz yüz altmış sekize çarpalım bir. Tamam mı? dokuz yüz altmış sekiz. Adam bir günde yüz yedi bin lira kaldı. <laughs> Yani tabii ki de herkes almıyor da kaç yıl önce, yani kaç yıldır alanlar var. Ben alıyorum bir de. Ben de alıyorum. Adam yüz, yani bakın ne kadar kazanıyor sahibi. Oyun bu yüzden kapanmıyor. Yani çok fazla para yatıran var. O yüzden kapanmaz bu oyun. Ha, belki adam ileride sırf zevk için kapatabilir. Yani çünkü böyle oyunlar ömürlük oyunlar olmuyor. Tabii ki de adam ömürlük oyun da yapabilir ama. Adam mesela şuradaki herkes dokuz yüz kişi, dokuz yüz seksen falan, işte o kadar kişinin aldığını düşünürseniz sadece adam o kişilerden yüz yedi bin lira kaldırıyor. Hadi onu geçiyorum, bakın burada da var. Bu sanil alanlar da var. Ben de alıyordum eskiden, çok eskiden. Bu arada indirime de giriyor. Bakın indirime de giriyor. yüz doksan lira. Adam buradan da tak diye yüz doksan lira. Da bayramda iki yüz kırk bin sanalika oyun parası. İşte bakın yani ne güzel. Adamlar ne paralar kaldırıyorlar. Böyle yani harbiden para kal- kaldırıyorlar yani, güzel bir para. Ne kadar? iki bin diamond yüz altmış lira. Normalde bin diamond doksan lira. iki bini yüz seksen liraya göre. yirmi lira indirimde işte. Pardon, yirmi lira mı indirimde? bin beş yüzü yüz otuz iki lira. iki bini yüz altmış lira. Yani indirim. Almak isteyenler alsın abi. Param olsa ben alsam. Var ama <laughs> neyse, param olsa da alsam diyorum. Arkadaşlar bugün sadece sohbet için ve geri döndüğümü bildirmek için bu videoyu çektim. O yüzden videoma like atıp kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmayın. Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Diğer bir sanalika videosunda görüşmek üzere. Sanalika videosu istiyorsanız da kesinlikle yorum atın. Tamam mı? İstiyorum diye ya da like atın, fark etmez. Yani belli edin yani abi. Şu Sanalika'nın gelmesini istediğini belli edin. O yüzden çekiyorum ben. Son videoya baktım mesela, belli etmişsiniz harbiden. Like atmış adam, yorum atmış. Abi nerede video, eksik mi eksik. Oyuna giriyorum. Abi seni çok özledim diyor. Ne zaman yeni video açacağım diyor. Beni böyle teşvik ettiğiniz zaman ben direkt video çekesim geliyor zaten. Zaten millet de sohbetim için izliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Sohbetim için izliyorlar beni.
Ya ben oyunda bir şey yapmıyorum yani, biliyorsunuz sohbetim için geliyorsunuz hepiniz. Ne yapıyorum ben oyunda? Bakın duruyorum burada sadece. Aha, tek karakterim burada yani. Ha. Duruyorum, adam niye hareket etmiyor? Ha, duruyorum, adam sohbetim için geliyor yani. Olay bu. Neyse arkadaşlar, diğer bir videoda görüşmek üzere diyorum. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.